Ben bir ara gözüm taksiciye takıldı. Gece saat iki, yirmi yaşlarında bir çocuk. Biz arkada böyle eğlenceden bahsediyoruz. Çocuk ekmek parası derdinde. Bir canım sıkıldı yani. Çocuğun şöyle omuzuna vurdum. Arkadaş dedim, senin yaşın kaç? Beyazıt abi dedi yirmi dedi. Sen dedim abi ne kadar kazanacaksın sabaha kadar? İşte yüz milyon kazanacağım abi dedi. Dedim al kardeşim sana başka bir para. Ee, sen dedim gel benimle dedim. Eğlen dedim. Bu gece bak dedim bizim de keyifli gecemiz dedim. Abi dedi çok sevinirim dedi. Oğlum dedi gel. Gittiğimiz yerdeki arkadaşlara da söylemedim arkadaşın taksici olduğunu ki hani rahat eğlensin diye. Bir içti. Bir içti, bir içti. Böyle bir içmek yok ama yani. Yani öyle bir içti ki sabah taksici arka koltukta yatıyor. Taksiyi ben kullanıyorum. Mahmut yanında oturuyor. Taksiciye diyorum ki nereye gideceksin abicim diyor. Çünkü adam içti diye ben içmedim yani. Nereye gideceksin diyorum. Semt neresi diyorum.